Finlandiya liderinden şok açıklama. Erdoğan'la görüşmeye hazırız. Finlandiya Devlet Başkanı Niinistö, ülkesinin NATO'ya üyelik başvurusu yapacağını resmen duyurdu. Fin lider ayrıca Finlandiya ve İsveç'in ittifakta yer almasına olumlu bakmadığını söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeye hazır olduğunu da söyledi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgale girişmesiyle on yıllardır tarafsızlığıyla bilinen Finlandiya'da taşlar yerinden oynadı. Helsinki yönetimi NATO'ya üyelik başvurusu yapıyor. Başbakan Sanna Marin'le birlikte basın toplantısı düzenleyen Finlandiya Devlet Başkanı Niinistö, günlerdir beklenen duyuruyu ilan etti ve ülkesinin NATO'ya katılmak için başvuracağını aktardı. Fin lider Niinistö, bu tarihi bir gün, yeni bir dönem başlıyor cümlesiyle başvuruyu açıkladı. Başbakan Marin ise parlamentonun birkaç gün içinde başvuruyu onaylamasını beklediğini söyledi. İsveç'ten de kısa sürede benzer bir açıklama bekleniyor. Fin lider Niinistö'nün duyurusu Almanya'nın başkenti Berlin'de bir araya gelen ve İskandinav ülkelerinin üyelik başvurularını ele alan NATO Dışişleri Bakanları toplantısıyla aynı gün gerçekleşti. Finlandiya Devlet Başkanı Niinistö ayrıca İskandinav ülkelerinin NATO'ya katılımı için endişeleri bulunan Türkiye lideri Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeye hazır olduğunu da söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsveç ve Finlandiya'nın ittifakta yer almasına olumlu bakmadığını söylemişti. Kıymetli dostlar, birileri Türkiye battı, bitti algısı üretmeye devam ederken Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye dünya siyasetinin tam merkezine oturmuş durumda. NATO'ya girme gayretinde olan bir ülke bugün Erdoğan'ı, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanını ikna etme çabalarına girişiyor. Dün P K K'ya destek verme yarışına giren bu malum ülke izlenen siyaset sayesinde Türkiye'ye mecbur kalmış durumda. Bunları görüp gözlerini tıkayanlara yazıklar olsun. Rabbim devletimize zeval vermesin. Sağlıcakla kalın.